İsmim Arif. Soy ismim Yıldız. Çocuğu getirdik işte okula. İşte bugün e, A, B, C'yi alıyorlarmış. Yarın da işte F, G tam bilmiyorum da yani. Şey sıra sıra alınıyormuş. Ya bilgimiz yok yani bu kadar.
Peki bugün okullarda da önlemler alındı. Pandemi var.
Evet.
Neler düşünüyorsunuz? Alınan önlemleri biliyor musunuz?
Valla güveniyoruz inşallah yani tam bilmiyorum yani çocuğu göndermeye de biraz endişeleniyor aslında işin gerçeği. Hani çocuklarda yiyin bulaşma şeyi var abi. Hani eve de getirme şeyi var hani. Yani mecbur da göndermek zorundayız yani.
Tamam.
Yani durum bundan ibaret yani bir şey diyeceğim şey yok başka.
Peki sen özledin mi okulu?
Bugün Özledi okulu da işte ağlıyor. Yarın gidecek.
Hmm, çok abla ya. Efendim siz veli olarak pandemi dönemi var ve neler söylersiniz?
Yani pandemi dönemi e, biz e, yapılan güvenlik önlemlerine, e, temizlik, hijyen, teknoloji onlara güveniyoruz yani.
Değil mi? Gel. Sesini ver de.
Bilmiyorum yani göndermek istiyoruz.
Çünkü ne kadardır zamandır gitmiyor çocuk? Yaklaşık 8 aya yakın.
Evet, yaklaşık e, 8 aya yakın gitmiyor. Çocuklarımız tabii ki özledi, istiyorlar okullarını. Büyük bir heyecanla geldik zaten. Bakalım hayırlısı olsun inşallah. İnşallah e, virüs tez zamanda biter de Allah'ın izniyle inşallah her şey hayat normale döner diye umut ediyoruz.
Evet. Peki sen okulu özledin mi?
Ben okulu çok özledim. Aslında gelirken hatta okula gideceğimi düşünerek geldim ama yani <laughs> arkadaşım da hatta yolda gelmiş. Ben de o da gidecek sandım geri döndü. Bana söyledi boşuna gitme diye. Yani ben tez vakit inşallah virüs bitme, bitmesini istiyorum.
Şimdi sen de yarın geleceksin okula.
Evet gerçekten okulu çok özledik.